Bedirhan ve Uykucu Ayı'nın rüya ülkesi macerası bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde güneş usulca battığında gökyüzünde yumuşacık bir serinlik dolaşır, yıldızlar sırayla ışıklarını yakarmış. Ay da gümüşten bir lamba gibi geceyi parlatırken görünmez bir kapı açılırmış gökyüzünde. Bu kapıdan yalnızca erken uyuyan çocuklar geçebilirmiş. Kapının ardında ise bulutların pamuk şeker, yıldızların fısıltı, rüzgarın ninni olduğu rüya ülkesi varmış ve o ülkeyi koruyan birisi uyku perisi. Kanatları ay ışığından, elbisesi gece göğünün laciverdinden dokunmuş. Minik kesesinde de çocuklara huzur veren, kalpleri güzelleştiren rüya tozu taşıyormuş. Ama son zamanlarda bir sorun varmış. Uyku perisi geceleri uçuyor, odalara bakıyor ama neredeyse hiçbir çocuğu zamanında uyurken bulamıyormuş. Rüya tozu dolu kesesiyle yalnız kalıyormuş. O günlerde henüz bu durumdan habersiz bir çocuk varmış, Bedirhan. Bedirhan çok akıllı, meraklı ve yumuşacık kalpliymiş. Ama bir huyu varmış. Asla zamanında uyumazmış. Annesi her akşam "Bedirhan, uyku zamanı oğlum" dermiş. Bedirhan ise "Bir oyun daha, bir video daha, sonra yatacağım" diye oyalarmış. Saatler gece yarısına yaklaştığında gözleri yanar, sabah zor uyanır, okulda çabuk yorulurmuş. Sevdiği oyunları bile oynamaya hal bulamazmış ama nedenini bir türlü anlayamazmış. Uyku perisinin defteri uyku perisi her akşam yıldız defterine not düşermiş. Kaç çocuk zamanında uyudu, kaçına rüya tozu serptim ama son zamanlarda sayfalar hep boşmuş. Bu yüzden bir gece karar vermiş. Bunu değiştireceğim. Ve işte o gece Bedirhan yine çok geç saate kadar tabletle uğraşmış. Gözleri kapanmış ama elindeki ekranı bırakmadan uyuyakalmış. Tam o anda odanın içi mor, gümüş ve lacivert ışıklarla dolmuş. Pencereden hafif bir esinti gelmiş ve uyku perisi belirmiş. Minicik kesesinden rüya tozunu almış ve fısıldamış. Bu fırsat, uykunun gücünü ona göstermeliyim. Bir tutam rüya tozu Bedirhan'ın gözlerine düşmüş. Derin uyku bahçesi. Bedirhan kendini bir anda pamuksu bulutların üstünde bulmuş. Ninni söyleyen kuşlar, konuşan yıldızlar, parlayan çiçekler hepsi gerçek gibiymiş. Yanında da sevimli, tombik bir arkadaş belirivermiş. Uykucu ayı, gözleri kıpkırmızı, adımları yavaşmış. "Uykucu ayı, neden bu kadar yorgunsun?" diye sormuş Bedirhan. Uykucu ayı esneyip demiş ki, "Dün geç yattım. Sabah güneş doğduğunda hala uyanıktım. Bütün gücüm gitti. Hatta rüyalarımı bile göremedim." Bedirhan şaşırmış. Çünkü kendini görmüş ayıcıkta, o da hep böyle hissediyormuş. Biraz ileride çiçekler varmış. Erken uyuyan çiçekler capcanlı, rengarenk. Geç uyuyanlar ise solgun. Uyku perisi yanlarında belirmiş.
Uyku canlılara güç verir. Renk, enerji, mutluluk hepsi uykuda büyür. Bedirhan hayranlıkla demek sır bu demiş. Sonra rüyasını kaybetmiş minicik bir ayıcık gelmiş yanlarına. Kimse erken uyumuyor. Uyku perisi rüya tozlarını serpemiyor. Bu yüzden güzel rüyalar kayboldu deyince Bedirhan bir an duraksamış. Ben uzun zamandır güzel rüya görmüyorum demiş kendi kendine. Uyku perisi gülümsemiş. Bu yüzden sabahları zorlanıyorsun Bedirhan. Uyku seni yeniler, güçlendirir. Sadece zamanında uyursan rüyaların geri döner. Bedirhan kararlı bir şekilde artık her akşam erkenden yatacağım demiş. Uyku perisi de rüya tozunu onun gözlerine dokundurmuş. Ertesi sabah Bedirhan gözlerini ışıl ışıl açmış. Başı ağrımıyor, içi kıpır kıpırmış. Kahvaltısını güzelce yemiş. Okulda dikkatle ders dinlemiş. Teneffüslerde koşmuş, oynamış, hiç yorulmamış. Annesi şaşkınlıkla "Bedirhan, ne oldu sana böyle?" diye sormuş. Bedirhan gülmüş. "Anne, uyku gerçekten sihirliymiş." O günden sonra Bedirhan her akşam aynı saatte yatağına girmiş. Uykucu ayıyı hatırlamış. Uyku perisini düşünmüş, tatlı rüyalara dalmış. Ve uyku perisi yıldız defterine artık şunu yazıyormuş. Rüyalar geri döndü. Zamanında uyuyan çocuklar daha güçlü, daha mutlu ve daha huzurlu uyanır. Ve masal burada bitmiş.